VS mi istiyor harbi? Allah Allah. Oğlum bizi tokatlamasın bu adam. Nerelere geldik? 4v1. Okey. Anlamadım ama ya başarırız. Ortalık karıştı.
Autonomy is an illusion.
Olayı anlamadım ben kanka, nasıl bir kumpansıyız? Ah! Hadi bakayım. Oğlum vallahi zor oynuyorum ha, haberiniz olsun. Herkese selamlar sevgiler. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, muhteşem bir vs oldu arkadaşlar. Ya canlı yayında oldu, bu tamamen tesadüftü. Ben de oyununu oynamıyordum. Ellerim biraz ısınık değildi. Değişik bir maç oldu. Olayı ben size kısaca özet geçiyorum. Daha sonra videoyu izlemeye geçeceksiniz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi bu RP sıralaması muhabbeti var ya, hani burada rütbelere girdiğimiz zaman RP rütbesine geldiğimiz zaman bu 360 nok diye birisi var. Tamam mı? Nok yani yatlar, katlar, villalar alır adam bak. Bu birinci olmak ciddi anlamda çok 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 imkansız. Yani paranın babasının babası. Anla, siz oyunu bilenler bilir. Bu RP'de dünya sıralamasında birinci olmak çok imkansız bir şey. Velhasıl kelam neyse, bu bana uçak atmıştı. Ben buna uçak attım falan filan, neyse biz arkadaş ekle falan yazmıştı. Mesajlarda görebilirsiniz. Ondan sonra bu beni VS'ye çağırdı. İşte ya olaylar devam ediyor. Yani olay böyle. Onun bir çok iyi oynayan bir arkadaşı varmış. Nok beni tutuyor. Onlar onu tutuyor. Eğer ben kazanırsam bana 5 uçak atıyor vesaire vesaire. Olaylar olaylar. İzleyin. Arapçası olan arkadaşlar mutlaka vardır. Arapçası olan arkadaşlar altına o adamların ne dediğini, benim hakkımda iyi mi kötü mü ne dediğini yazın arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu öpüyorum. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hadi bakalım videoya hızlıca geçelim. Ya bu arada kanka videoya geçelim dedim ama like atmayı unuttuğumu düşünüyorum. Hadi bakayım bir like at. Seviliyorsun. Hadi görüşürüz. Bir de abone değilsen kanalımıza abone ol. VS mi istiyor harbi? Okey. Allah Allah. Oğlum bizi tokatlamasın bu adam. Şşş, nerelere geldik? Ha. Okey, ben buraya geçeceğim o zaman. Ben burada mı olacağım? Ha, iki kişi. Allah. Ne oldu? Olay ne? 4v1. Okey. Anlamadım ama ya başarırız. Oo, ortalık karıştı. Düzen bozuldu. Bu arkadaşlar Royal Pass birincisi.
Brother, only one, one get one, one get one.
Hey.
Only one to one, one to one.
1 to 1.
Huh? You and Tokyo. Yeah, you and Tokyo only.
Tokyo, okey. Okey bro.
Huh? Yeah, yeah.
Ben Tokyo ile savaşacakmışım. Okey. Good luck bro.
Good luck.
Oğlum adam hile olmasın, bizi parti tokatlamasınlar. Ben nasıl bir
The blue team has scored for the first time.
olayı anlamadım ben kanka, nasıl bir kumpansıyız?
<laughs>
هذا منو هذا؟ هذا منو؟ سنة هذا. شوفه شوفه، جبت لك واحد ياخذ حقه الأول على أوروبا. المفروض داش مشاهد.
Bro?
Don't slide, yes. Hey, hi bro. Don't slide, please, yes.
Yes bro.
Bro, I don't speak English. White. Okay.
طوكيو طوكيو ما يتكلم إنجليزي.
Hi,
ما يتكلم إنجليزي ترى.
Don't make like that, you know?
Okay, I'm sorry. Okay, sorry bro.
لا ترموا لا ترموا لا تخلفونا.
انت ترى الأول
قابل ما يلعب
شو بنجي شو بنجي.
Ama bu haksızlık, ben oraya bakıyordum. Ben olayı anlamadım ki.
يتكلم ها.
شو سويت فيهم؟
Ben olayı anlamadım ama orada bir şey... Ayda.
شلون دخلت؟
قاعد تحلطم. هلا هلا bro.
Reloading!
رشيته بخمس طيارات.
Aga be. Ama ben tam ısınmıştım kanka, ben anlamıyorum ki öyle şeylerden.
ما طول
Zaten oynadım yok.
ياخذ
Ah! <laughs> Nice nice.
والله عاش طوكيو.
Bunu kapatayım, ses kasayım abi.
You can't do it. You can do it.
Oğlum nasıl bir kumpasa düştük lan?
والله عذبتهم صاير
Dead!
Şuradan bir mermi alayım da birazcık.
Good good bro. Good job. شجع شوي
Thank you bro.
عشان لا يطلع.
Kanka çok konuşuyorlar.
اليوم طوكيو كان لاعب وياه وشال طوكيو، عرفت؟ تحت وجبت له. ولد ما شاء الله تبارك الرحمن.
Expired! Reloading!
الحبيب تسمعني؟
ولد والله يلعب.
Şu üstünlüğü saldığım zaman salmamam lazım.
حبيب، الو
أحس انهم ضباط شوي، عرفت؟
الو،
Aga be, animasyonda yakalandım.
شاله يبي ياخذ درع صاده طوكيو.
Oğlum yer söylüyor olmasın bunlar? Info veriyor diyor. Vallahi mı?
يقول لك لا ياخذ درع، لا ياخذ درع، جاه.
شنو هذا؟ يا الحبيب
Neyine yakır makır.
يا الحبيب يا الحبيب، الو حبيب، السلام عليكم يا الربع.
يلا good good. قولوا يا الربع. إيه اسمع اسمع، قول حق طوكيو خله يلعب لعبه بعد ما يخلص ال fight.
Expired!
Hadi bakayım.
إيه أيوه العب لعبك. قاعد أصور قاعد أصور.
Reloading!
لا إيه.
Enemy down!
حلو حلو حلو، خلاص لا تنفشون، خليه يطلع.
Oğlum vallahi zor oynuyorum ha. Haberiniz olsun. Elim ayağım şey oldu.
Good.
And the blue team is in the lead. Expired!
يلعب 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 الولد يلعب. <laughs>
Killing spree for the blue team!
Elim ısınsın yeter, kaç saattir, hadi bakayım.
طوكيو طوكيو.
Nice bro.
Nice nice game.
Killed!
وقتي رمي ما له صوت سلاحه يا أخي.
Cover me!
Kask yelek sıfır.
شفت تحركاته؟
Kask yelek sıfırdı zaten.
إيه أقول
صاد الطوكيو.
Güzel.
أنا ما له صوت يا أخي.
Info veriyorlar diyor. Ben anlamıyorum, Arapçam yok arkadaşlar. Kötü mü iyi mi bir şey yap.
الو الو
No mercy!
الو الو الو، في أحد هني؟ الو، أحبك أحبك
Canımı söylüyor mu acaba?
دمه نتفه. دمه
أحبك أحبك
Killed! Reloading!
عاش.
يعني
والله والله العظيم ان دمه قطعه صغيرة.
يا ضلعي نازل وحدي
Cover me!
والله يا ضلعي نازل وحدي.
دمه شوية.
Ah!
انزل هذا اللي فيها عمارة، هذه
Güzel vurduk.
إيش كثر دم طوكيو شوية ها؟
العمارة. والله يباها والله.
Çok konuşuyor kanka. Tümü açık olmasa.
لا تكلمون طوكيو، خلوه على راحته.
Helal helal. Güzel oynadı çocuk.
You can win.
Reloading!
أنا حمسه شوية بيلعب صدق. يا الربع ترى مو قاعد ياخذ، مو قاعد يلعب يعني فن أكثر.
Aga be. Yakaladı yine, yakaladı yine.
الو فوق، الو
كنا نشوف.
I need a weapon.
تسمعوني؟
İkinci silahım var sandım biliyor musun? İkinci silaha geçmeye çalıştım orada.
عاش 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 عاش، ما شاء الله ما شاء
Öldüğümü unuttum.
معاي بشوا أنا وياك.
Enemy down!
الله.
إيه
ويليه صاد والله.
Şimdi çift AR sırası bende. Hadi bakayım.
Good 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 good.
الو الو شباب، الو شباب، يا قوم تسمعوني؟
صالح بالمستودع بس. ها
الو guys، الو الو guys،
Oğlum bir şey diyeceğim. Ne oluyor lan? Adam çok hızlı değil mi ya?
تسمعوني؟
أنا أقول لك
سوي تحالف، أنا نازل
والله عاش والله عاش.
Ben mi?
وحدي والله. تحالف.
Killed!
Dur lan, sağ sol yapma öyle, sevmiyorum çok.
<laughs>
هذول كلها.
تعال بسرعة بسرعة، push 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 عليه push عليه push عليه push عليه push
Bak.
دقيقة
عليه، هذا تحت تحت، روحه روحه، push عليه.
Canı az canı az diyor.
يا
Raşladı herhalde.
دايم ياخذ cover، ينطر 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 هو يبوش عليه. شوف دايم اللي يبوش.
هذا هو ينزل هو
Duvar arkasıyım ya.
صاد طوكيو والله بطل، مع انه هو اللي يبوش.
Puştu. Bilmiyorum, anlamıyorum arkadaşlar ne dediklerini.
قاعد يرفع دم الظاهر من دم.
Bakta kaldım.
ها؟ طيب تدري
صاده صاده طوكيو دم نص.
The blue team leads with 30 seconds left. Target down!
Hadi yallah.
<laughs> والله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله
It's nice game.
ما شاء الله.
Helal. Nice, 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 nice.
Nice, nice game.
Thank you bro.
Nice game, nice game. عنده قريب والله، قريب والله.
Nice.
Good
Ah, Arapçam yok kanka. Ne dediklerine dair hiçbir fikrim yok yani. Bu adam thank you bro, thank you.
game, bro.
It's ADD mi friend mi? Friend ADD mi? İngilizcemin ağzına sıçtık. Arkadaşlar ama biz burada da gösterdik. Adam şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Ben Avrupa Fatih sıralaması birincisiyim. Şükürler olsun. Bu adam da şöyle RP rütbesi ne girdiğiniz zaman görebilirsiniz arkadaşlar. Adam para babasının babasının babası, Arabistan'ın sahibi. Yani burada bir tebrik olur. Oo, adam bana 5 uçak gönderdi. Adam bana 5 tane uçak gönderdi bunu kazandık diye. Hadi bakayım. Daha fazla isteyelim. Daha fazla göndersin. Bu kadar olmaz. Çok az o. Good game demiş. Alayım.
Thank you, thank you, thank you bro.
Evet.
Good game.
No problem. No problem. It's nice. Good luck, good luck bro.
Me too bro. Good luck, good luck.
Thank you. Bye bye. Ah, kardeşiniz oraya bir tarih daha yazdı, haberiniz olsun. Yani dediğim gibi arkadaşlar ben burada da bak o şu arkadaş listemde benim zaten gördüğünüz gibi arkadaşım bu bana uçak falan atmıştı daha öncesinde, bir konuşmamız geçmişti buralarda. Adam dediğim gibi gerçekten RP birincisi bak. En azından yat kat basmıştır arkadaşlar. Kaç RP olduğunu bilmiyorum burada ama adam yat kat basmıştır, buna emin olun. RP birincisi ya. Ben Orta Doğu'da açtılar custom room'u, ona rağmen oynadık. Kazandık maçımızı da, başarılıydı, bayağı iyiydi. Yine orada sizi zor durumda bırakmadım ama karşımdaki adam da çok iyi oynadı, şimdi hakkını yemem. Buraya şey yazalım. Thank you yazalım. Yine dur. Yine bekleriz ne demekmiş bir trans is less. Gülücük yapalım bir de. Yani o kadar tokatladık adamlarını. Bence de az değil mi yani, koskoca RP birincisisin, o kadar artistlik yaptın, gel buraya. Adamlar ekledi hemen, kabul etti. Ha. Dur bakacağım şu çocuğa ha. Bunlara bakacağım. Tokyo'ya. Adam as 4 yıldızmış. Sağlam çocuk ya, iyi oynadı çocuk, şimdi hakkını yiyemeyiz. Ya bir de ben elim ısınmış durumda değil ya kanka. Elimde ısınık değil. Çocuk güzel oynuyor canım. Ama Orta Doğu'da oynuyor. Abi sen eğil kalk yapsan efsane oynarsın. Kanka bizim VS'lerimizde o dönmüyor. Takımcak oynadığımız için. Avrupa birincisi misin demiş. Aynen kankacığım, bak buraya rütbelere girdiğiniz zaman ÜŞN'ye girmeniz lazım. Avrupa birincisiyim. Güzeldi, başarılıydı. Adamlar benim bence hile olduğumu düşünüyordu. Bilmiyorum. Elim de soğuduydu. Custom room'a girdik ya, onu gösterdim. Elim soğudu iyice. Adamlar iyiydi ama. Evet. Supradin'le custom room'umuz Kuruldu arkadaşlar. Bakalım kim birinci olacak? İlk ona UC ödülleri, ilk ona tişört, Supradyn tişört ödülleri olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle bir favori belirlerim her zaman ben. Derim ki şu benim favori adamımdır. Derim o benim favorimdir ve her zaman onu tutarım. Bu arada ilk defa bir custom room izliyorum ha. Hayatım boyunca ilk defa bir custom room izliyorumdur. Merak ediyorum ben de. Çok eskiden yapıyordum. Çok eskiden böyle 500 aboneyken, 1000 aboneyken çok ısrar ediyorlardı. Ben çok yoruluyordum. Şarjım bitiyordu. Bence en güzel loot kesinlikle şu Georgopol arkasından çıkıyor. Burası değerli arkadaşlar. Çok mesela Eren moderatörüm, Fales moderatörüm, Vizyon Yusuf destekçim. Burada gördüğüm birçok arkadaş, chatten gördüğüm nickli insanlar var. Cafer var, Gizem var, Fi var, Narkos var, Berkay. Bunların hepsini görüyorum zaten. One Man Squad arkadaşlar. Merak ediyorum ben de nasıl bir maç çıkacak. Abi haritanın soluna en çok fazla sol tarafına çok bir iniş oldu şu sol taraflarına. Buradan abi herkes dağıldı. Sağlı sollu ya. Şu Gatka'ya inen çok olmadı. Gatka arası boşluk var. Gizemcik buraya girdi. O Uzi ile başladı. Yanında 10 numara var. Bakalım ne yapacak. Duydu mu sesini? Çıktı dışarıya. Evet gördü onu. Arabayla gideni. Hadi bakayım. Ali gel istersen yorumlayalım seninle. Hah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka. Şimdi kanka şöyle bir atlayış oldu. Oo Georgopol kanka yanar, ne diyorsun?
Bizim mekan orası ya.
Oo aga be.
Abi cana bak ya, kıyamam.
Aga be. Vallahi ya. Mali ne yapacak sence?
Aşağıdan geliyor Mali.
Bence farkında değil, hiç yukarı bile bakmıyor.
Yok, farkında biliyor.
Yok farkında şimdi.
Şimdi duydu.
Yani canım çok az. Mali galiba büyük ihtimalle burada alacak ama ne yapıyor lan? Hadi.
Ama DP'si var, tek atabilir.
Neron, o Neron'a bir geçelim. Neron kendine güveniyor ama kaskı yeleği yok. Sağından Mali hemen o Mali yapma. Ya, oo çok güzel vurdu.
Oo, çok iyi vurdu.
AK ile bir tane daha vurur ve alır. Bence Mali.
Mali alacak, Mali alacak.
Favorim Mali. Mali çok hızlı.
Mali alacak.
Oo. Oo, ummadık bir şey olur mu derken çok iyiydi.
Hadi. Oo, çok iyi döndü, çok iyi döndü.
Canı bak, bir şey diyeyim mi?
Çok iyi döndü.
Yukarıdakinin canı olsaydı bu Mali alacaktı. Mali güzel döndü, aldı, ona döndü. Ama öteki buradan sağ çıksaydı muhteşem bir sürpriz yapacaktı. Hiç beklemiyorduk. Evet, buranın kralı Mali'ydi.
Ama Mali çok güzel oynadı orada. Çok hızlıydı.
Ben zaten bir şey diyeyim mi? İlk Mali'yi tutuyordum da.
<laughs> Çaktı.
Sonradan niye onu tuttum biliyor musun? Avantajsız. Yelek kaskını görmeyince ben avantajsızın yanına kask yeleği vardı.
Ama bunda yelek kaskı yok.
Şimdi şurada bir red zone var bak.
Yeleği var mıydı?
Ulan bir red zone düşsün şuna ya. Bir gülerim, yemin ediyorum bir gülerim öyle bir.
<laughs>
Bu da red zone düşmesin diye duruyor herhalde bence. Bu maç Pochinki'de biter halinde. Oo Fales'i, Vizyon Yusuf Fales'i öldürdü. Hadi bakayım bu arada fişek.
Ulan Yusuf.
İki tane miydi o?
Bu fişeğe basarlar bak. Volkaşlar.
Haritayı aç, direkt bastılar şu an bilene.
Bak buna yok ama kimse gelemeyebilir o adamın burası. Bak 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 bak, arabayla AK açı alıyor ona, bak bak AK-47.
Bastılar direkt dedim sana. Cellotu da var ha.
AK bir şeyler yapacak buradan bence bir tık. Bak bak şimdi. Onun her şeyin farkında. Ben bu alabilir.
Alır, AK alır.
Çünkü 5 seneye geçen adam her zaman adamındır. Vizyon Yusuf bir bombayla almış. Keş. Lan keş ne o ya? Oo. Bir çılgınlık yapar mı, onu alır mı diyor bak. Abi iki fişeği istiyor. Helal. Kötü bir bomba ama başarabilir.
Kötü gitti.
Acele ediyor gibi.
Acele, çok acele ediyor.
Çünkü o adam orada durmaz yani Üşen'e hani geldiğini fark etti ama bakalım. Ken'in şu an yeri çok kötü.
Ama drop alacak. Ona geldi o.
Oo, AK
Can yak. Aa. Aa öldü.
AK onun farkında değildi işte. Toki'de de altlı üstü birileri var ha.
Katkanın soluna baksana abi.
Hadi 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 bebeğim. Yapma üstad, ona da bir mermi tutturursun canım, ne diyeyim. Azıcık bizi izle. Tepede var. Oo, Vizyon Yusuf buralarda. Yakın 3 kişi almış. Ben kile doğru koşuyor yani. Ben burayı bir
İki zırhı var da.
temizlerim ama kaskı yok ya. Ama karşısında hafifi var. O yüzden Duffy çok avantajlı bro. Bayağı avantajlı.
Ben gidiyorum.
Kanka kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.
Kanka görüşürüz. Çok güzel bir rush. Evet.
Yerime kuzucuk bırakıyorum.
Duffy aldı burada. Oğuz da alır mı acaba? Oğuz'dan oradan buraya bir bomba gelirse alabilir.
Kafanı dik tut lan.
Cyber evde ya. Çok fazla bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Arabayla çıktı. Yasin sessiz kalmayı tercih ediyor. 68 kişi var. Oyunun sonu yanacak kanka. Yerde yatıyor, canını yedim. Bunun hiçbir şeyi yok. Silahı bile yok lan. Tabancası var. Aga be. Aga be. Bunun hiçbir şeyi yokmuş. Adam burada saklanıyormuş zaten ya. Bu adama red zone yapıyor ama. Oy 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 oy. Hadi bakayım. Bir fake attı. Sprey koydu. Kanka. Hadi hadi, çok iyisin bebeğim. AK ile devam edebilirsin. Hadi AK'de mermi var. 10 mermi daha. Aga be. Güzeldi. Denedi. Olmadı. Olabilirdi. Oydi. Oğlum yan yanasınız lan siz. Aynı odadan geldi geçti. Atladı. Mafya son saniyeyi bekliyor. Hayırdır yani. Sesini aldı galiba. Hakim sprey yok. Hakim rastgele şans eseri kurtuldu burada. Öbür evi lootlamaya geçerken mafyanın farkına vardı. Mafya bombayı çekti. Elinde patlar. Yok. Üstüne atladı. Abi çok çekişmeli. Çok çekişmeli. Çok çekişmeli.
Buraya birileri geliyor. Vallahi arabayla gelen var. Geçti Narkos. Narkos bir çatışma sesine doğru yönlenir mi bilmiyorum ama. Hakim bak bombayı çekti anda üstüne atlarsa olurdu. Oy oy oy, hakim bomba geliyor. Hadi bakayım. Hiç hasar almadı. Bir bomba daha. Bu bomba güzel. Bu bomba güzel. Bu bomba bayağı iyi. Aşağı kata indi. Çok iyi. Oradan da kurtuldu. Hakim hiç hasar almadı. Geçenler var. Oo, buraya Narkos geldi. Sese dayanamadı. Oo, buraya bir tane daha gelen yiğit var. Ama bu gidiyor. Acaba sese duyar döner mi? Burada Teofil'in iki leşi var ama o çok fazla takılmadı dedi. Ben zaten yeni leş almışım. Burada 3 kişi oldu şimdi. Oy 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 mafya! O kadar bomba attın adamı tutturamadın, adam seni bir bombayla uçuracak şimdi. Tamam. Hakim burada zorlayacak. Mafya, hakim. Abi bu savaştan Narkos. Abi çok sıkıntılı ya. Yani Narkos oradan bir bomba atsa mafyayı alacak. Oy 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 oy, Molotof'a canı gitmedi ama iki arada bir derede kalan mafya. Bir drop shot, adam adam adam. Hakim burada mafyayı bir tık elledi. Kanka birazcık sıkıntı yani. Buradan ama Narkos çok destek verdi ona. Biz ne kadar farkında değilsek de oradan Molotof'la onun oradan çıkmasını sağladı ve güzel güzel güzel. Bayağı iyi. Devam ediyor. Bakalım maç ne olacak kankam. Destek asıyor, güzel. Başarılı. Öteki adam sprey atmadı kankam ya. Oh, şurada bir savaş daha var. Birbirlerine girmişler, çok yakın. Motorla biri geldi. Vizyon Yusuf buraya bir rush attı. Bu arada en çok kilo olan kimmiş? Bir bakalım. Şurada Vizyon Yusuf'un 3 leşi var. En çok Mali'nin 3 leşi var. Aynen 3 leş. Genelde 3 leş arkadaşlar. 52 kişi kalmış. Vizyon Yusuf'u vurdular. Ulan bir şey dediğim adam yaşamıyor ya. Bir şey söylüyorum adam ölüyor direkt. Arkadaşlar ben sizin yerinizde olsam açık ve net söylüyorum. Şu evleri alırım bak. İşaretleyemiyorum. Tam ortadaki evler var ya. Şu evler bak tam ortada. Ben olsam onu alırdım. Gamer çok avantajlı. Don bayağı bir avantajsız durumda ama alacağını düşünüyorum ben. Yat yere yat yere yat yere. Tabancası var Gamer'ın. Bir şey bulamamış. Gamer çok zor durumda. Gamer'ın gözünden izlemek istiyorum aslında. Gerçekten de 3 seti var ama galiba işi bayağı bir zor. Ya bu 3 yeleği falan bunlar nereden bulmuş? E peki niye loot atamamış?
Çok üzüldüm lan Gamer senin adına. Hayattaki şansın lan. Oo! Oo, bu ne ki? Kral. Kanka adamı oyun sildirttin lan burada. Adamı oyun sildirttin lan burada. Helal. Oğlum var ya kral. Muhteşem ya. Hani zor anda ya. Adamsın sen. Adam. Adam adam adam. Bu çocuğun nickini biliyorsunuz. Girin ID'sini alın. Hani bu nick'i girip al ama hiç aradaki boşluğu bilemiyoruz. Neyse. Bu çocuğa UC atacaktım. Bu çocuk UC atacağım sana. Ulaş bizim Discord'dan moderatörlere. Biri daha geldi. Ama hala bir... Lan! Drop shot'a dayanabilir mi yani? Olmadı be üstad. Hadi bakayım. Üzüldüm lan. Çocuğun can basacak hiçbir şey yoktu ya. Sağlık olsun. Güzeldi güzeldi. Eline sağlık buradaki Skyles'lı. Skiles. Farklı bir olay olacak gibi ha. Kafa kafaya. Allegro güzel bir bomba çekti. Psiko onu o da attı. Helal o bomba tutarsa eğer. Oo! Allegro'nun attığı bomba Psiko'nun ağzına doğru gitti be. Ağzına doğru gitti be üstad. Ne yaptın sen öyle ya? Bugün yani tabancayla almalar, bombayla almalar 1v1 bayağı bir sarıyor ha. Haydi. Bence ilk alınması gereken yer kardeşim kesinlikle ve kesinlikle yani şu evler ya bilmiyorum ben. Bu alanda çok yılan göreceğiz. Yani Fatih Ligi'nde de olsan, falan da olsan, filan da olsan biz normalde custom room olduğu için bu kadar kalabalık. Normalde yok. Bu kadar kalabalık olmuyor şu küçük alanda. Ama her türlü işler zorlaşacak. Drop'ta ne var? Oo, 249 var. Çok işe yaramaz bu. Duffy uzaklara uzaklara sprey atıyor. Bence tepelerde durmak şu an çok saçma. Yani bir ağaç altı, bir kaya dibi. Buralar daha meşhur şu an. Çünkü gerçekten problem yaratır adama burası. Çünkü herkes size sprey atabilir ve tek başınızasınız. Oo, alana bak. Şu evler var ya, alan hakim burada bir problem yaşıyor. Can basabileceği birçok şey var. Burada canını basarsa olur, basamazsa iş sıkıntı. Son 19 kişi kaldı. Dediğim gibi Red Hakim bizim ilk ona kalacak dediklerimizden. Hop. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Frosty bence bunun acısını çıkartır diye düşünüyorum. Bence Frosty bir tık bunun acısını çıkartacak. Zıplayıp girerse. Bir de drop shot, evet. Dediğim gibi ilk ona giremedin kanka. Sağlık olsun. Karşındaki de oyuncu çıktı valla. Güzeldi. O Volcaster 7 leş almış. Devam ediyor. Volcaster. Ne yapıyorsun dostum sen ya? Hayırdır? Bak benim izlediğim adam 5 dakika yaşamıyor. Bir dakika içinde ölüyor. Dikkatli ol. Alana gitmen lazım. Bu kadar leş almışsın. İlk onda görmek isteriz seni. Bak şu alanın sınırında yatan adam da çok zekice hareket ediyor bu arada. Oo, Frosty'yi yakaladık. M24'ü vurdu, tek yemedi. Bir tane daha gelir mi?
Ya canı %70 falandı. Nasıl M24'ten tek yemiyorsun ya? Dur Frosty bakacağım sana. İki yelek var ya. Üstadım tek yemen lazım ama hocam. Volley burada bir tık düştüğü yakaladı. Düştü. Düştü, alan dışı yakaladı. Onu avlayacak orada. Hadi güzel güzel. Okey. 30 mermiyle aldın ama olsun, güzeldi. Önünde Batu'yu gördü. Batu da onu gördü. Batu avantajlı. Batu avantajlı bu arada arkadaşlar. Hani Batu alanda olduğu için avantajlı. Ama Volley'nin de canı bayağı düşük. Ayrıca 3 yeleği zırhı var. Yok abi yok. Orayı zorlayacak bayağı bir. Volley bayağı bir ciddi. Ulan ilk ona girdi ama. Ben ilk ona girecek demiştim. Allegro oradan birini yakaladı. Üstünden çok güzel ya abi. Hellboy Escape. Hellboy ya, affetmedi orada. Şurada en çok kill olanı izleyeceğim. Hellboy'da 4 var. Bryant'da 4 var. Ama alan dışı kalmış bu. Abi o kadar çok gidiyor ki can. Silahı bırakıp koşması lazım artık. Silahı bırakıp. Bomba güzel mi? Frosty! Oh! Frosty gitti. Arkadan gelen Bryant da dediğim gibi Allegro'yu aldı arkadaşlar. Sağ tarafta Bustufi falan var. Üçleşli. Sağında hemen ses kasamadı galiba, canını yedim burada. O da elendi. Wright alan dışlarından geldi. Arkalamaya devam ediyor. Wright'ın yeri çok iyi. Şurada bir Hellboy'un Batu ile bir VS'si olacak. Şu an Batu ilk killini burada çıkartır mı bilmiyorum ama çıkartacak gibi duruyor. Çünkü birazcık agresifleşti. Alan dışı da kalacak. Arabayla çıkarmasına izin vermiyor. Vurdu, vurdu, vurdu. Batu buradan bir killini aldı ve ilk üçte yerini aldı. Wright büyük ihtimalle bunların sesini duyacak ve hepsini avlayacaktır diye düşünüyorum. M24'ü de vardı. Şey diyeceğim, Cafer'in yeri çok... Oo, gördü onu Batu, onu çok kolay sprey atacak. Yere yatan adama... Oo, Wright aldı. Cafer'i gördü. Cafer ona bakamıyorken bakıyor ki çok güzel döndü. Bunu Cafer aldı biliyor musunuz? Cafer o çok güzel dönmesiyle Cafer bu maçı kazandı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birinci, ikinci, üçüncü kankam ilk onu. Hatta ben şurada durursam daha iyi olur. Birinci Cafer, ikinci Rikes, üçüncü Batu, Escape Hellboy, Mustafi, Allegro, Frosty, Volley, Burak, Reds. Evet, ilk konumuz böyle. Supradin'le birlikte arkadaşlar muazzam derece güzel turnuvamız sona erdi. Katılan herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Burada 100 kişi güzel kardeşim var. Bu şekilde bay bay. Supradin'e ve izleyen herkese teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz kankam. Görüşürüz. Bay bay.